Burada maliyetler de ciddi şekilde arttı. Çünkü oto sigortalarında maalesef ithalat ağırlıklı bir maliyet var.
Evet.
Bu da döviz kuruyla alakalı.
Parçası var.
Hiç yani bu döviz kurlarına bile artışı olmadan önce %60'lar civarındaydı.
Yine pahalıydı, evet.
Yedek parça arttı tabii.
Kur farkı kadar artmış neredeyse.
Yani hem işçilik, asgari ücretin %50 arttığı ki asgari ücretin %50 artması da şöyle önemli. Trafik sigortalarının bedeni hasarlar bölümü var, karşılıklar bölümü var teknik anlamda. Biz gelecekte vatandaşlarımızı mağdur etmemek amaçlı karşılık ayırıyoruz. Her primimize karşılık, her üretimime karşılık. Bunların hesaplaması da asgari ücret üzerinden yapılıyor. Yani destekten yoksun kalma tazminatı var.
Ödenecek tutarlar.
Trafik kazalarında işte ölen, yaralanan işte kişilerin kalanlarına veya ailesine destekten yoksun kalma tazminatı hesaplanıyor.
Doğru.
Bunlar için de asgari ücret önemli bir kriter. %50 arttığını düşünürseniz maliyetlerin bir de oradan artışı. Yani bu söylediklerimin dışında %12 gibi son dönemdeki maliyetler var.
Maliyetler var.
Mevzuat değişiklikleriyle ilgili. Değer kaybı da ayrıca ayrı bir maliyet artışına neden oldu. Bunun çünkü kapsamı genişletildi. Aracınızı çarptınız, normal kaskodan aldınız, trafikten aldınız. Bir de diyorsunuz ki benim aracım çarpmakla bile değer kaybettim. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şey bu. Değer kaybettiği için ilave bir rakam daha istiyorsunuz bu çarpmayla birlikte. Benim aracım işte şu kadar değer kaybetti diye.
İkinci elde değer kaybetti diye bakıyor.
Evet. Ve bunu daha önce olmadığı kadar şimdi yeni mevzuat genişletti.
Kaybediyor zaten, öyle bir şey almıyoruz ki. Neyse.
Şimdi <laughs> yok bu şey poliçeyle birlikte ödeniyor aslında.
<laughs> Ödeniyor mu? Evet.
Ancak işte daha önce mevzuat çıkmadan önce bu iş biraz karışıktı. Formülü karışıktı.
Anladım.
Mahkemeler başka bir şey söyledi. Eksperler başka bir şey söyledi.
Aynen öyle.
Biz başka bir şey. Sigorta Düzenleme Denetleme Kurumu şimdi bir yönetmelik çıkardı ve bunu netleştirdi.